Bu satırları bir zamanlar çocuklarının gülüşleriyle dolan evin sessizliğinde yazıyorum. O gülüşlerin yankısı hala duvarlarda. Ama artık kimse dönüp bakmıyor o duvarlara. Bir zamanlar ekmeği bölüştüğüm, ateşi yakıp üstüne dualar okuduğum o ellerim şimdi titriyor boş. Her köşe, her sandalye, her fotoğraf hepsi bir yara gibi konuşuyor. Ve ben sustukça içimden bir inilti yükseliyor. Ya Rabbi, ben bu kadar mı unutulacak kadar sevdim? Kapının önünde duran o eski terliklere bakıyorum. Bir zamanlar o terlikleri çocuklarım giyerdi, koşar, düşer, gülerlerdi. Şimdi rüzgarla sallanıyorlar, sanki hala biri gelecekmiş gibi. Ama gelen yok. Ne ses var, ne nefes. Sadece duvar saati aynı ritimde atan bir kalp gibi bana zamanı hatırlatıyor. Geç kaldılar. Ya da artık hiç gelmeyecekler. Ben onları her sabah dualarımda büyüttüm. Sıcak çorbanın içine sevgimi kattım, terimi kattım. Aç kaldım. Ama onların karnı doysun diye gülümsedim. Soğuk gecelerde dizlerim sızlarken önemli değil dedim. Yeter ki onlar üşümesin. Ve şimdi o dizlerimin önüne diz çökmüş bir halde ellerim göğe kalkıyor. Allah'ım, ben yanlış mı sevdim? İnsan evlatsız kalınca sadece yalnız kalmaz, anlamını da yitirir. Çünkü bir anne sevgisini geri alamaz. O ölene dek içinde yanar. Her gece yatarken belki yarın gelirler derim. Sonra sabah olur, güneş doğar. Ben yine pencerede otururum, kuşlar gelir ötüşür. Ama o kapı açılmaz. Ve ben o sessizliğin içinde ömrümün en ağır duasını ederim. Allah'ım, onları affet. Çünkü ben affedemiyorum.
Zamanla konuşmayı bıraktım. Artık kelimeler bile yoruluyor benden. Çay demlenir ama iki kişilik olmaz, yemek pişer ama soğumadan çöpe gider. Her gün biraz daha siliniyorum aynalardan. Ve bir gün belki tamamen gideceğim, sessizce, kimsesizce. Ama ardımda kalacak o duvarlar, o sandalyeler, o soğuk yatak. Ve belki biri bir gün girer bu eve, bir köşede bir defter bulur. Üstünde yazılı şu cümleyi okur. Bir anne, evlatlarını değil, onların sevgisizliğini gömüyor mezara. Ben bir anneydim. Evlatları için dünyayı sırtında taşıyan ama sonunda bir köşede unutulan bir anne. Yalnız değilim. Çünkü Allah beni görüyor. O biliyor. Bu kalp kin tutmuyor, sadece özlüyor. Her dua, her gözyaşı onlara sesleniyor hala. Dönün. Anneniz hala burada. Ve bir gece, belki çok da uzak olmayan bir gece, yastığımda son nefesim kalacak. O an dudaklarımda tek bir kelime olacak. Affettim. Çünkü bir annenin sevgisi ölümle bile bitmez. O sevgi gökyüzüne çıkar, evlatlarının üzerine iner. Bir merhamet yağmuru gibi taş kalpleri bile yumuşatır. Ve belki o zaman uzaklarda bir yerde bir evlat aniden göğsünü tutar. Gözleri dolar, kalbi yanar ve fısıldar. Anne. Ama işte o an çok geçtir. Çünkü bir annenin yokluğu hayattaki en sessiz, en derin feryattır. Ve o feryat cennetin kapısında yankılanır. Evlat, anneni kaybetmeden sev.